Garibim ya gülemedim, mutlu bir gün göremedim. Garibim ya gülemedim, mutlu bir gün göremedim. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Ne dertlere göğüs gerdim, yeri geldi dayak yedim. Ne dertlere göğüs gerdim, yeri geldi dayak yedim. Artık benden kurtulun dedim, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Can dediğim yılan oldu, dost dediğim beni vurdu. Can dediğim yılan oldu, dost dediğim beni vurdu. Sanki beynim şu an durdu, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Zalimlere çelme taktım, Azrail'le olta attım. Zalimlere çelme taktım, Azrail'le olta attım. Bu dünyadan ben de bıktım, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine. Yalan dolan hile burada, hiç uğruna satılma burada. Yalan dolan hile burada, hiç uğruna satılma burada. Gel de kalleşçe vurulma, gidiyorum ötekine. Ötekine, ötekine, gidiyorum ötekine. Bu dünyayı beğenmedim, gidiyorum ötekine.